Keep, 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 keep it takip et. Keep, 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 keep it takip et.
Düğününde yıldız olmak için
Adres: Şekerhane Mahallesi, Yaylayolu Caddesi, No 22, Alanya. Alanya'nın yıldızı olmak için KİP'i takip et. Adres: Şekerhane Mahallesi, Yaylayolu Caddesi, No 22, Alanya.
Kaliteyi görsel ile buluşturan Aldek Yapı Mefruşat Dekorasyon olarak duvar kağıtlarından halıya, perde çeşitlerinden parke çeşitlerine ve tüm zemin ihtiyaçlarınızda geniş ürün yelpazemiz ile yanınızdayız. Çevre yolu üzeri Şükrü Bey Apart altındaki 3 katlı mağazamızda kahve eşliğinde sizleri ağırlamaktan onur duyarız.
Türkiye'nin en iyi televizyonları Artı Dijital Medya platformunda. Artı Dijital Medya uygulaması ile internet bağlantılı smart televizyonlarda uygulamamızı indirerek platformdaki televizyonların yayınlarını takip edebilirsiniz. Apple TV kullanıcıları artık dijital medya uygulaması ile platformda bulunan televizyonları daha kaliteli izleyebileceksiniz. Televizyonunuzda IPTV'li uydu alıcısı ve internet bağlantısı varsa artık dijital medya uygulaması ile platformda bulunan tüm televizyonları HD olarak ücretsiz izleyebileceksiniz. Artı Dijital Medya, dijital teknolojisiyle şimdi daha güçlü.
Tarım sektörünün yeni parlayan yıldızı muz üreticileri müjde. Solomcan organik ve organomineral gübreleriyle seralarınızda fark yaratıyor.
İsmim Bayram Tırtaroğlu. Biz bu bahçemizde Solomcan firmasının sıvı ve katı gübrelerini kullanıyoruz. Daha önceki kullandığımız ürünlerde dengesiz bir büyüme vardı. Görmüş olduğunuz gibi fidanlarımız gayet sağlıklıdır. Gövde yapısı olarak, yaprak yapısı olarak şu an kışın tam ortasındayız. Ocak ayına girmek üzereyiz. Hani bitkilerimizde hiç yığılma yok. Gayet memnunuz Solomcan firmasının ürettiği gerek sıvı gerek katı gübrelerden. Bütün çiftçilerimize Solomcan'ı kullanmasını tavsiye ederiz. Ve bu Solomcan'ı kullanırsanız gayet de kazançlı olacağınıza inanıyorum.
Solomcan, üreticilerimizin yüzünü güldürmeye devam ediyor.